Herkese merhabalar, bu videoda epoksi nedir, kullanım alanları nelerdir, avantajları ve dezavantajları nelerdir bunları anlatacağım. Epoksi 20. yüzyılın başlarında kimyagerler tarafından keşfedilen çift bileşenli, termosetler grubundan bir reçinedir. Epoksi Türkiye'de 2000 yılından itibaren yayılmaya başlamıştır. Epoksi sadece zemin kaplama için değil tasarım dünyasında, bilişim sektöründe, otomotiv sektöründe ve benzeri birçok sektörde farklı amaçlarla kullanılmaktadır. Epoksi reçine istenilen kalıba girebildiği için kullanım fikirlerini sınırlandırmak mümkün değildir. Ülkemizde son birkaç yıldır tanınmaya ve yayılmaya başlamıştır. Epoksi ülkemizde ilk olarak zemin kaplamalarda kullanılmaya başlamıştır. Günümüzde ülkemizde ve dünyada üretilen epoksi masalar ve çeşitli tasarım ürünleri endüstriyel tasarımın ürünlerinden bazılarıdır. Şeffaf bir görünümü olduğundan ve kolaylıkla renklendirilebildiğinden tasarım çapını sınırlandırabilmek olanaksızdır. Kosor Yapı Kimyasalları olarak epoksi reçine tedarikçisi ve epoksi esaslı ürünler üreticisiyiz ve bu işi 20 yıldır yapıyoruz. Epoksi ürünlerinin tercih edilmesinde tasarımında sağladığı mükemmel dizayn edilebilirliktir. Kimyasal olarak baktığımız zaman bisfenol A, BPA ve epiklorohidrinin solventli bir ortamda kapalı bir reaktörde belirli kimyasal işlemlerden geçirilerek karıştırılması ile elde edilir epoksi reçineler. Bizim asıl uzmanlık alanımız zemin kaplama ürünleridir. Ve epoksi esaslı ürünleri üretiyoruz. Epoksi zemin kaplama ürünleri çift bileşenlidir. A bileşeni epoksi boyadır ve B bileşeni epoksi sertleştiricidir. Bu iki bileşenin aynı ortamda 3-4 dakika mikser ile karıştırılması ile homojen bir kıvam yakalanır ve ürün uygulamaya hazır hale gelir. Kolay temizlenebilir ve yekpare görünümlüdür. Diğer kaplama türleri gibi yenilenmesi zor değildir, kolaylıkla yenilenebilir. Epoksi zemin kaplama uygulamaları büyük metrajlı alanlarda bile kısa sürede sonuçlandırılabilir. Epoksinin dezavantajları neredeyse yoktur, dış mekanlara uygulanamaması ve UV dayanımlı olmaması dezavantajıdır çünkü epoksi iç mekan döşemesine uygundur. Temel epoksi zemin kaplama uygulamaları silim, astar, arakat, tamiratlar ve son kattan oluşur. Epoksi kaplamalarda en çok tercih edilen kaplama çeşitleri self-leveling, düz pürüzsüz kaplama sistemi ve portakal desenli, textured zemin kaplama sistemidir.
Bunun yanında metalik desenli epoksi kaplamalar, abstract epoksi kaplamalar ve mermer desenli epoksi zemin kaplamalar da vardır. Textured epoksi zemin kaplama sistemi otoparklarda, fabrikalarda, imalat alanlarında, gıda tesislerinde genellikle tercih edilir. Self-leveling epoksi zemin kaplama sistemi ise genellikle showroomlarda, mağazalarda, stüdyolarda ve benzeri alanlarda tercih edilir. Uygulamaların nasıl yapıldığını merak ediyorsanız YouTube kanalımızdan videolarımızı izleyebilirsiniz. Epoksi zemin kaplama uygulaması yaptırmak istiyorsanız bizi 0212 445 44 49 numaralı telefondan arayarak epoksi zemin kaplama yaptırabilirsiniz.